Hepsi tesadüf mü? Aşkım, senin tarzın şu an söylüyorum, kızıyor musun? Hayır, kopyalamak, çalmak ha. Yani dediğin konuda haklısın. Şunu geri giyeyim de kıyafetimi. P K X'e hoş geldin üyem olan Happy Face, hoş geldiniz. Gerçekler yaptım yayının ismini. Neyse onu boş verin. Ee, arkadaki gelen sesleri de takmayın arkadaşlar. Sizce bunlar kopyalamak değil mi yani? Bakın ben tamam bir tane olsa tesadüf derim, tamam. Bir videomu izlendiği için beğenmiş yapmış derim. Ama hepsi de fazla artık, cidden fazla ya. Öncekini diyeceğimi kapattım, şimdi söylüyorum. Söyleyin. Yanıma geldim. Ee, bir dakika. Şimdi de gelmiş diyor ki arkadaşlar, e, işte ben bunu sen kızarsın diye söylemedim. Ondan sonra işte ben sana normalde söyleyecektim, unuttum. Ya bunun neresi unutulur arkadaşlar, sonra geri söylersin. Bu olay sadece bir iki ay önce yaşandı. Şimdikiler ne o zaman? Bir iki ay önce yaşandıysa bu ev olayı, o, o, o işte diğer olaylar falan. Ne o zaman? Birkaç ay önce yaşandıysa bile yani şu anki olaylarımız ne bizim? Ya direkt şey yapıyor ya. Nehir bak zaten ben bu durumdan bayağıdır, ay bir dakika biraz şey, neyse. Bir aydır zaten falan ben bu olaydan cidden bakın rahatsızdım. Dile getirmek istemedim, söylemek istemedim ama artık olaylar fazlalaşınca da hani benim de bir dur demem gerekiyordu yani. <laughs> Yani arada e, bu arada arada abla arada sesin kısıyor. Tamam. Ben niye engelledim ya? Eee kendi şeyini yapınca engelliyorlar. Sizce arkadaşlar? Daha yeni başladı yayın ya. Yani arkadaşlar kişi gitti herhalde. Kişi yani Gerçekler arkadaşlar, gerçekler. Çok uzun zaman. Yani ben de güveniyordum arkadaşlar, bakın güvendiğim bir kişiydi. Ancak olaylar artık üst üste gelince bir dur. Ha, abla özeniyorum sana. Tamam, bir daha özenmem ya. Ben de seni... Hmm. Tel yasağın, aynen telefon yasağın vardır. Hadi git, hadi git, aynen telefon yasağın vardır. Çok da inandık. Yanlış anlaşılmasın ancak çok da inandık yani telefon yasağının olduğuna. Bir daha özenmem. Hani ben seni uyarmak amaçlı söylüyorum. Bu çünkü ben bir kere arkadaşlar normalde e, geçirdim yani, söyledim. Ama hala devam ediyor bu durum. Yani bir, bir daha şey yapmam değil. Ne telefon yasağı. İnanmıyorum ben. Yani aynen kardeşim, yerken e, telefon yasağı yoktu ama değil mi? Yani arkadaşlar gördünüz zaten. Yani bakın kanıtlarım da var yani, kanıtları gösteririm. Kanıtlarım da zaten var. Bakın kanıtım olmasa şey yapmam zaten. Ancak tüm videolarını benim, ya daha çok vardı arkadaşlar. Ben onları orada geçirmek istemedim yani. Onları şey yapmak istemedim açıkçası söyleyeyim. Yayın isimleri falan var. Yayın ismi aynı olan. Yayın isimlerini daha doğrusu. Bir kere dedi keşfet açmak için yaptım dedi. İki kere yapmış, üç kere yapmış yayının aynı şekilde. Yani bunu da bence tesadüf demesin. Orada ne oluyor ya? Heh. Buna da lütfen tesadüf demesin de bu ne? Ha bu şey. En çok beğenilen kişinin evi mi? En çok öne giden Sofia Gamer sıfır sıfırın eviymiş. Bakalım. Tamam, böyle söyle yasaktı. Selam geldim. Ceroş hoş geldin. Bu şekildeymiş. Kreatörün e, evini şeye çıkarmışlar. Ben de diyorum bu kim? Dünyanın da biri mi var? Yani güzel olmuş evi de sonra inceleriz arkadaşlar. Şu an olayımıza şey yapalım. Birbirine de sen savunurken kır, e, e, kişi kırıyorsun. Güzelce söyle yeter, sus banlarım. Beri e, hı? Beri sen hariç. Ceroş demiş Ecem. Ya ben direkt gene farklı dünyaya şey yapmışım. Ben bunu kendi özel dünyama geçmek istiyorum. Sofia benim dünyam. Yani arkadaşlar.
Gördünüz şimdi bu beni senin kombine benzeyen bir kombin sen daha önce yapmıştım. Ha yok Ceroş, Ceroş için sorun olmaz. Sen ee, bir şey olmaz Ceroş, olmaz seninkinden. Seninki çünkü bir kere falan yani. Sen bir de benim videolarımı aynı şekilde kopyalama tarzı bir şey yapmıyorsun. Yanlış anlama sen. Yani sen, seni, sana dokunmaz bakın. Kreatör diye demiyorum ama hani ee, bir şey olmaz Ceroş seninkinden. Yani tamam canım demiş. Heh. Ee, ama bu kadar kızgınım sen tahmin edemiyorum. Beklemiyordum. Ondan şaşırdım. Gitti kişi bu arada. Ee, tel, telefon yasağım var diye. Telefon yasağı var mı cidden bilmiyorum. Yani olduğunu da düşünmüyorum. Orada kişinin ismini falan da ifşalamayacağım. Söyleyeyim onu. Çünkü öyle bir şey asla yapmam zaten. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Düşmanım bile olsa söylemem. Ee, ama benim gitmem lazım. Bir şey olmaz. Ben bir kere yapmışım. Sen bir kere yapmışsın. Ben yapmışım. Ama o kanalımı da sildim. Sen diğer kanalını sildin mi gece? Profilinde şey olan gökkuşağı mıydı? O tarz şeyler olan. Ben beni de kırıyorsun şu an. Kim? Ee,